Pek hasret kalmışız. Varalım ricacı olalım ihvanlar.
Buyuracak demiştir ya Musa Efendi.
Hele telaş etmeyin pirdaşlar. Biz nereden biliriz şeyhimiz ne hal içredir, hangi alemde deveran eder. Sade dediği rahatsız edilmeyelim. O da ister elbet yıllar sonra dönen de ihvanını görmek.
Gül cemalin göstermeyince kusur arar olduk kendimizde.
Biz dahi merak ederiz pirdaşlar. Biz siz mi? Hacdan döndüğü lahza kapanmıştır odasına.
Erenlerin himmetini ben bana yoldaş eyleyem. Her nere varır isem cümle işim hoş eyleyem. Koyam bu dünyayı gidem, çün ahirete sefer idem. Ol uçmakta huruleri, ben bana yoldaş eyleyem. Tene yumuşak giymeyim, cümlesinden ayrı olam. Döşeğimi toprak edip yastığımı taş eyleyem. Vuram yıkam nefsevini, odda yana hırsu heva. El götürem şimdiden geri, nefs ile savaş eyleyem. Tenim dahi, canım dahi hiç bilmedi enel hakkı. Şimdiye dek bilmediyse, şimdiden geri iş eyleyem. Bugün gülen kişi, bunda yarın ağlayan da, revan döküp gözyaşını, yastığımı yaş eyleyem. Miskin Yunus der çağırır, aşıkıyam miskinlerin. Derviş değil ise dışım, içimi derviş eyleyem.
Yunus Emre'min dilinden dökülen şiirler yolu da zamanı da unutturuvermiş idi. Sıcak bozkırlarda bir seher yeli gibi eser gönlümüze. Soğuk gecelerde içimizi ısıtan, gözümüzü ışıtan ataş gibi. Yol mudur geçen, vakit mi birbirine karışık seyahatte? Aylar oldu Nallıhan'dan ayrılmışız. Anadolu'yu bir boydan bir boya yürümüş, yukarı illere varmaya yaklaşır idik.
İşte şehirler efendisi Şehriyar Tebriz Yunus'um. Biz şehir işre varmayalım. Dönende aynı istikametten yol alır, varırız canlara. Ey Yunus'um, çoğu gitti, azı kaldı. Nahçıvan'a, oradan Şeki'ye, oradan da Gâha varırız Allah'ın izniyle. Dur hele dur ihtiyar. İki kelam edelim. Ensesine bak ensesine. Çakı izi var mıdır?
Avludan taşraya bıraktırmış idim çağrıyı efendim ama bura yürümüş demek.
Kasım'ım, al bakalım sahip efendiyi de avluda yayılsın.
Vardır sultanım.
Ya ihtiyar, yol tektir derler ya, gene karşılaştık bak.
Şeyhim beni tek kalemde gözden çıkardı dedim. Sonra aynayı kendime tuttum. Bak bakalım Kasım Efendi dedim. Bak kendine. Layık mısın şeyhinin muhabbetine? Bakarım ki aynaya kapkaranlık geçmiş. Sade kör bir karanlık akseder o aynadan. Sonra gene tutup beni çıkarıverdiniz o kör kuyulardan. Ben kusur üstüne kusur işlerim. Siz gene lütfedersiniz. Biz bin bir günaha bulanırız.
Siz bir kere yüz çevirmezsiniz bizden.
İnsanın yüzü hakkın nazargahı. Ondan yüz çevrilir mi Kasım?